Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Şahin. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gezi tozu <laughs> eğlence videosu yapacağız diyeceğim de mahallede geziyorum bugün. Bugün çok böyle bugün günlerden 1 Mayıs 2022 İşçi ve Emekçi Bayramı. Öncelikle bütün işçilerin, emekçilerin ve gerçekten kendimin de bayramını kutlarım. Çünkü ben bir emekçiyim. <laughs> Neye emek veriyorsun derseniz bir yayıncılık platformunda günün 10 saati, 15 saati yayın açıyorum. Ve hayatımı öyle kazanıyorum. Neyse artık bunu geçiyorum. Malatya'da kayısılar oldu arkadaşlar. Müthiş kayısılar var. Tadı da gerçekten güzel. Malatya'nın güzel tarafı her mahallede kayısı ağacı var arkadaşlar. Ya kayısı ağacı bulursunuz ya dut ağacı. Ve sınırsız kayısı ve dut ağaçları görüyorsunuz ve böyle top oynayan çocukları görmek de güzel. Çünkü şu sanal dünyanın tek gerçek şeyi çocukların top oynadığını görmek. O kadar keyifli ki size anlatamam. Bu arada kayısı da güzelmiş. Ekşi yani. Ekşi ekşi gerçekten. Müthiş bir ekşilik var. Umarım hepinizin günleri güzel geçiyor arkadaşlar. YouTube'a koyacağım sizi çocuklar.
Ana YouTube.
Vallahi YouTube'um.
İsmi abi?
İsmi saklı kalsın. Bir gün patlarsam söylerim. Zaten bulursun. <laughs> Çocukları da çektik bakın. Ne heyecanlı kameraya bakıyor çocuklar. Belki bir gün görürsünüz bakalım. <laughs> İsmi ne diyorlar? <laughs> Daha kanalımız 100 kişi arkadaşlar. Belki yükselirsek böyle bir milyon kişi olursak o zaman kendilerini izlerler. Vay be derler. Bu abi bizi sokaktan geçerken çekmişti derler. Keyifli olur aslında. <laughs> Güzel arabaymış. Çocuklar çok tatlıydı bu ara. Gerçekten. İyi çocuklar. Çocuklar masumdur ya. Bu dünyanın en güzel şeyi çocuklar. Çok seviyorum ben de. Neyse işte arkadaşlar. Bugün eski mahallemizi geziyoruz. Benim çocukluğumdaki mahalleye gidiyoruz. Niye benim çocukluğum? Çünkü çocukluğumuz çok şaibeli geçti. Sefillik, yoksulluk, açlık, yani kimsesizlik. İnanın bunları yaşıyorsunuz. Benim annem çocukken kayısı fabrikasında çalışıyor. Biz anne yüzü görmedik. O yüzden hep şey, böyle anne sevgisi yok pek içimizde. <laughs> Anne görmediğimiz için. Bu kayısı da iyiymiş ya. Vallahi.
Bura bizim eski mahalle. Yani çocukluğumun 7 ile 13-14 yaş arası burada geçti. Bakın şu duvarın olduğu yeri kale yapar. Buralarda hep top oynardık. Hiç unutmam. Bu sokak çocukluğumuzun en yegane sokağı. Burası bakkaldı bakın. Çocukken hep burada cips mips alırdık. Ablam sabah erken kalkardı, bakın şurada ikinci katta oturuyorduk. Bu sarı apartmanın ikinci katı. İki oda bir salondu. Bu sokakta hep top oynardık böyle. Şu bakkal zaten hep böyle şey aldığımız bakkal. Cips, abur cubur. Babamdan gizli gizli alırdık. <laughs> Borca yazdırdık böyle. Tabii güzel zamanlardı. Çocukluk, saflık, masumiyet. Rahmetli kardeşim, ben, ablam kalkardık, o cipsleri yerdik. Babam sonra ay sonu olurdu. Bakkala ödeme yapacağı zaman derdi kim aldı o cipsleri. Her sabah cips alırdık yani. Babama iyi hesap kitlerdik. <laughs> Vallahi. Bakalım ya. Buralarda az top oynamadık ya. Bakın dediğim gibi dut ağacı ve kayısı ağacı Malatya'nın her yerinde var. Biraz önce kayısı çaldım da. <laughs> Yani Malatya'nın her tarafında dut ağacı ya da kayısı ağacı bulursunuz arkadaşlar. Hayal edemediğiniz kadar ağaç var. Ama gün geçtikçe betonlaşıyoruz arkadaşlar. Beton üstüne beton. Acaba bugün 1 Mayıs kutlamaları var mıydı bilmiyorum ama umarım vardır ya. <laughs> Bakın yaşanmışlıklar. Yıkılmış evler. Yıkılan evler. Burada da okul arkadaşlarımızla buluşup, burası hep böyle demir çitti. Buluşup hep bu sokakta top oynardık. Hiç kimse gelmezdi. Otopark gibi böyle. Bugün günlerden ne? Tabii insanlar da bize tuhaf tuhaf bakıyor. Biz de onlara tuhaf tuhaf bakıyoruz. Sonumuz hayır olsun.
Şimdi millet diyecek ki bu deli ne yapıyor? Ya bir şey yaptığımız yok abi. Takılıyoruz, geziyoruz. Şu telefonu ayarlıyoruz. Heh, böyle daha dik durdu. Telefonun dik durması için çok uğraşıyorum ama yapacak bir şey yok. Selfie çubuğuyla bu kadar. Gimbal'ımız yok abi. Gimbal mı diyorlar, ne diyorlar? Ya işte maksat böyle sokak görün, cadde görün, eğlence görün. Hani insan görün 2-3 tane. Hep beraber mutlu olalım maksat. En çok sevindiğim şeylerden biri şu maske yasağının kalkması oldu. Gerçekten rahatım o yüzden. Yani açıkçası insanlara karışmadan maske yasağını ihlal edebilirsiniz. Maske takmayabilirsiniz. Ulan şuraya araba vurmuş herhalde. Galiba buraya araba vurmuş. Başka türlü buranın böyle yamulma ihtimali yok. Araba vurmuş herhalde. Boynum ağrıyor ya. Vallahi. Annem yastığımı yıkamış, başka yastık koymuş. Alışamadım yastıkta uyuyamıyorum ben. Öyle takıntılarım var. İlla hep aynı yastık olacak. Halen boynumun ağrısı geçmedi. Sabah bir uyandım, boynum ağrıyor. Boynum tutulmuş. Bir insan boynu tutulur mu ya? Tutuluyor işte baba. Maalesef. İster istemez tutuluyor ama neyse. Geçer. O da geçer. Yarın bayram. Nerede o eski bayramlar diyeceğim de o eski bayramlar zaten yok. Hepimiz biliyoruz. Eskiden böyle bir bakkal vardı. O bakkalın içinde çocuklar PlayStation oynardı. Bizim PlayStation'ımız olmazdı. Giderdik böyle şey. Arkadaşlarla o PlayStation oynayanları izlerdik. Sonra arkadaşım biri PlayStation 1 aldı. Sabaha kadar PlayStation 1 oynardık. Evet, çok güzel zamanlardı gerçekten. Eskiler güzel arkadaşlar, güzel. Eskiler romantikti. Şimdi o kadar çok ruhunu kaybetti ki oyunculuk, PlayStation'cılık falan. Ben gerçi oynuyorum halen PlayStation ama belki bir gün oynadığım oyunları paylaşırım. Yani çünkü bayağı oynadığım oyun var. Ama zaman ne gösterir bilmez. İşte onları da paylaşırım. Ban yer miyiz yemez miyiz bilmiyorum ama belki ban yeriz. Bir yandan gitar çalıyorum, bir yandan PlayStation oynuyorum, bir yandan yayıncılık yapıyorum, bir yandan ne bileyim fal bakıyorum. Sanat, kültür adına hayatımızı geliştiriyoruz. Güzel oluyor ama. Kültür ve sanat candır arkadaşlar. Gerisi heyecan.
Evet. Şöyle apartmanların da aynalı kısımlarından geçelim. Bu arada bugünkü kombinim nasıl olmuş arkadaşlar? Umarım <laughs> şey olmamışımdır böyle. Bir Joker tişört aldım böyle. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ama kalitesiz yani. Böyle atlet gibi. Gerçekten kalitesi çok kötü. Yani bilmiyorum ne kadar gözüktüğünü ama kalitesi o kadar iyi değil. 75 liraya aldım tabi. Bu sokak çok tehlikeli arkadaşlar. Bu sokaktan ne zaman geçsem araba vuracak gibi oluyor gerçekten. O yüzden yolumu değişeceğim. Eskiden de kızlarla burada oturup sohbet ederdik şu merdivenine. Şöyle müstakil güzel bir yer. <laughs> Severim böyle sokakları tabii. Hoşuma gitmedi değil. Çok hoşuma gider. Etkilenirim. Şöyle geçsin de küçük çocuklar var hep böyle tatlı tatlı. Hey maşallah maşallah çocuklar maşallah. Çocuklara maşallah. Evet arkadaşlar. İlginç sokaklarda gezip ilginç sohbetler yaptık. Tabii ki güzel oldu. Eğlenceli oldu. Şöyle kenara geçeyim. Kimseye yaklaşmadan. Bu hastalık saçılmadan bize. Her gün böyle yürümeye çıkıyorum arkadaşlar yani. Elimden geldiği kadar bol bol gizemli sokakları geziyorum böyle. Gizemli sokaklar. <laughs> Ne bileyim, kimsesiz sokaklar. Hoşuma gidiyor. Neyse arkadaşlar, umarım günlük sohbetimi beğenmişsinizdir. Genelde hep böyle geçiyor zamanım. Yayıncılık yap, PlayStation oyna, gitar çal. Ne bileyim, kızlara fal bak. Ondan sonrası akşam oluyor. Çıkıyorum, bir iki saat dışarıda dolaşıyorum. Ondan sonra da yine geceleyin yayınlara devam ediyorum. Ama iyi kazanıyoruz arkadaşlar. Asgari ücretin 2-3 katını kazanıyoruz. Allah daha çok versin. Allah nazar etmesin. Kem gözlüleri gözlerinden çıksın. Böyle giderse hayatımı yoluna sokacağım. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma da like atın. Bekliyorum.